Sevgili öğrenciler merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şunu unutmayalım, hiç kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmamıştır. Her başarının arkasında bir hikaye vardır. Her başarının arkasında bir alın teri vardır, bir gayret vardır, bir çaba vardır. Şu an bu videoyu izleyenler başarılı olmaya aday öğrenciler. Ben bu öğrencilerimi şimdiden kutluyorum. Sevgili öğrenciler, bu videoda isimlerle ilgili soru çözeceğim. Özel isim, cins isim, somut isim, soyut isim, tekil isim, çoğul isim, topluluk ismi ve isim tamlamaları ile ilgili soru çözeceğim. Sizler videoyu izlemeden önce videonun açıklamalar kısmına eklediğim linkten bu sorulara ulaşıyorsunuz. Bu soruları çözüyorsunuz. Daha sonra soruların çözümünü videodan hep beraber izliyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi dersler diliyorum. Soru birden başladım sevgili öğrenciler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde topluluk adı yoktur diyor. Nedir topluluk ismi? Ler, lar, çoğul eki almadığı halde anlamca birden fazla varlığı karşılayan, ifade eden kelimelere topluluk ismi denir. Tekrar edeyim. Çoğul eki almadığı halde anlam olarak birden fazla varlığı ifade eden isimlerdir topluluk ismi. Ordu, sürü, alay, bölük, takım, ekip, demet, düzine, ulus, meclis, aile topluluk isimlerine örnek olabilir. D seçeneğinden başlayalım. Sene başında bir düzine kalem aldım. on iki parçanın oluşturduğu takıma düzine denir. Bu arada takım da topluluk ismi. C'ye geldim. Bir tabur asker bayramda yürüyüş yaptı. Tabur kelimesi burada topluluk ismi. Askeri birlik anlamına gelir arkadaşlar tabur. Dört bölükten oluşur. Bu arada bölük de yine ne oluyor? Topluluk ismi oluyor. B. Bu kümenin elemanları sembollerden oluşuyor. Küme kelimesi de topluluk ismidir arkadaşlar. Birbirine benzeyen veya aynı cinsten olan şeylerin oluşturduğu bütüne biz ne deriz? Küme deriz. Takım da diyebilirsiniz, öbek de diyebilirsiniz, grup da diyebilirsiniz. Bunlar yine topluluk ismi oluyor. A seçeneğine bakalım. Misafirlerimizi bahçe kapısına kadar uğurladık. Sevgili öğrenciler, bu cümlede A seçeneğinde topluluk ismi yok. A seçeneğinde çoğul isim var, çokluk isim var. Misafir ismine ler eki gelmiş, çoğul eki gelmiş ve çokluk ismi oluşturmuş. Cevap Adana. Sevgili öğrenciler, iki numaralı soruya geldim. Aşağıdakilerin hangisinde özel isim vardır diyor. Varlıklara verilişlerine göre isimler ikiye ayrılıyor. Özel isim ve cins isim olmak üzere. Sevgili öğrenciler, özel isimlerin dışındaki bütün isimler cins isimlerdir. Unutmayalım. Özel isimler cümle içerisinde büyük harfle başlar. Aynı zamanda cins isimler cümleye göre değişir arkadaşlar. Bazı cümlelerde ne olabilir? Özel isim de olabilir. Yani cins adlar özel ad olarak da kullanılabilir. A seçeneği bahar mevsiminde her yer rengarenk olur. Zaten cümlenin içerisinde A seçeneğinde büyük harfle başlamış bir kelime yok. Cümle büyük harfle başlar. Buradaki bahar kelimesi cins isimdir arkadaşlar. Bahar kelimesi kişi ismi olarak kullanıldığında özel isim oluyor. Arkadaşım Bahar bize geldi dediğin zaman Bahar özel isim oluyor ve büyük harfle başlayacak arkadaşlar.
B. Yağmur bütün ödevlerini bitirip dışarı çıktı. Sevgili öğrenciler, ödevlerini bitirip çıkan kim? Yağmur. Bakın Yağmur burada bir kişi ismidir. Özel isimdir. O zaman cevap ne oluyor? Bursa oluyor. Bugün hava yağmurluydu desen arkadaşlar, bakın bugün hava yağmurluydu desem cins isim oluyor. Özel isim olmuyor. Dikkat edelim, isimlerin özel cins olup olmadıkları cümlelere göre ne oluyor? Değişebiliyor. C. Pamuk toplamak için erkenden tarlaya gittiler. Burada pamuk kelimesi cins isimdir arkadaşlar. Peki pamuk kelimesi cümleye göre nasıl özel isim olabilir? Şöyle olabilir. Arkadaşım Pamuk ders çalışıyor dediğin zaman Pamuk özel isim oluyor. Kişi ismi oluyor. Dolayısıyla pamuğun P'si nasıl yazılacak o zaman? Büyük yazılacak. Burada büyük yazılmasının sebebi cümle başında olduğu için arkadaşlar. Dikkat edin. D seçeneği sevgi dolu bir yaşam için mücadele edin. Yine sevgi kelimesi cins isimdir. Sevgi kelimesi özel isim olarak da kullanılabilir. Arkadaşım sevgi bize geldi. Bakın o zaman sevgi özel isim oluyor, kişi ismi oluyor ve cümle içerisinde büyük harfle yazılması gerekir. B seçeneğinde yağmur kelimesi cins isim olarak kullanılmış. Arkadaşım yağmur deseydi o zaman özel isim olacaktı. Soru üçe geldim. Nefret, sıcak, sürü, insanlar isimlerinin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? Sevgili öğrenciler, beynimizin içinde oluşan her şey soyuttur. Bunu unutmayın. Beynin kendisi somut oluyor. Çünkü beynine dokunabilirsin, hissedebilirsin. Parmağınla dokunup hissedebilirsin beynini. Görebilirsin aynı zamanda. Tekrar söylüyorum, zihnimizin, kafamızın içindeki her şey arkadaşlar soyut anlamlı kelime oluyor. Yani kafamızda düşündüğümüz, tasarladığımız her şey soyut anlamlı kelime oluyor. Onu anlatmak istiyorum. Dolayısıyla nefret kelimesi arkadaşlar zihinde oluşan bir duygudur diyelim. O zaman soyut oluyor. Somut olamaz. Somut demek arkadaşlar beş duyu organının herhangi biriyle algıladığın kelime demek. Bakın herhangi biriyle diyorum. İlla göz olacak diye bir kural yok. beş duyu organımız göz, kulak, iki etti arkadaşlar. üç ne? Dokunma yani hissetme. dört ne arkadaşlar? Koku. beş işitme arkadaşlar, unutmayın. Sıcak kelimesi somut mu soyut mu? Tabii ki arkadaşlar sıcak kelimesi somuttur. Çünkü hissediyorsun dokunma duyusuyla. Sürü topluluk ismi, az önce söylemiştik zaten. Lerlar çoğul eki almadığı halde anlamca birden fazla varlığı ifade eden bir kelimedir. İnsanlar kelimesi çoğul isimdir. İnsan ismine lerlar çoğul eki gelmiş. İnsan ismine lerlar çoğul eki gelmiş ve çoğul isim görevinde kullanılmış insanlar kelimesi. Cevap Bursa. Soru dört. Bu dizelerde yani şiirde aşağıdakilerin hangisi yoktur? Cins isim, somut isim, özel isim, tekil isim. Az önce açıklamıştım. Özel isimlerin dışındaki bütün isimler cins isimdir. Cins isimler arkadaşlar cümle içerisinde küçük harfle başlar. Özel isimler cümle içerisinde büyük harfle başlar. Şimdi arkadaşlar özel isimlerin dışındaki bütün isimler cins isimdir. Bilgisi püf noktası, yani işin püf noktası. Peki dil bilgisi olarak nasıl öğrenmemiz gerekiyor? Değerli arkadaşlar şöyledir. Aynı cinsten varlıkların ortak adına cins isim denir. Kalem örneğini söylüyorum hemen size. Renkleri farklıdır değil mi? Farklıdır. Boyutları farklıdır, farklıdır. Şekilleri farklıdır, farklıdır. Fakat ortak adı nedir?
Kalemdir arkadaşlar. Kalem cins isimdir. Çanta olsun. Bakın çantanın çeşitleri farklıdır arkadaşlar. Boyutları farklıdır, renkleri farklıdır, kullanım amaçları farklıdır. Fakat ortak adı ne? Çantadır arkadaşlar. Aklınıza gelebilir. Her şey aklınıza gelebilir arkadaşlar. Özel isimlerin dışındaki bütün isimler cins isimdir. Akılda kalıcı olabilmesi için para örneğini veriyorum arkadaşlar. Para cins isimdir. Çeşit çeşit para var değil mi arkadaşlar? Renk renk. İşte veya demir paralar var. Büyük küçük. Peki o zaman arkadaşlar bunların ortak adı ne? Para. O zaman para cins isim. Hemen bakalım şiirde birkaç cins isim bulalım. Su cins isimdir arkadaşlar. İnsan cins isimdir. Ateş cins isimdir. Demek ki cins isim var. Sevgili öğrenciler, burada cins isim varsa büyük harfle başlamış bir kelime de yok. Dizeler, mısralar büyük harfle başlar. Unutmayın. Demek ki burada arkadaşlar özel isim yok. Peki somut isim neydi? Beş duyu organımızın herhangi biriyle algıladığımız kelimelerdi. İnsan somut isim, su somut isim arkadaşlar, ateş somut isim. D seçeneği tekil isim demiş. Tekil isim var mı yukarıdaki şiirde? Tabii ki var arkadaşlar. Çoğul eki almayan isimlere biz tekil isim deriz. Su tekil isim, sular dese çoğul isim oluyor. İnsan tekil isim, insanlar dese çoğul isim oluyor. Ateş tekil isim, ateşler dese çoğul isim oluyor. Cevap Ceyhan. Yukarıdaki dizede, şiirde özel isim yok. Yazalım arkadaşlar. Arpanın unu dese yazalım buraya arpanın unu. Arpanın unu dediği an arkadaşlar belirtili isim tamlaması oluyor. Arpa unu dediği için belirtisiz isim tamlaması. Tekrar söyleyelim. Tamlayan ilgi eki alırsa, tamlanan da ilgi eki alırsa bu tür tamlamalara belirtili isim tamlaması denir. Sadece tamlanan ek alırsa arkadaşlar bu tür tamlamalara belirtisiz isim tamlaması denir. Soru altı. Bu tabloda numaralanmış isimlerin çeşitleri işaretlenmiştir. Bir işaretlemede arkadaşlar yanlışlık yapılmış. Hangisinde yanlışlık yapılmış bakalım. Silgiden başlamış, cins isim demiş. Doğrudur, cins isimdir. Aynı türden varlıkların ortak ismine cins isim denir. Renkleri, boyutları farklı olsa da ortak ismi nedir? Silgidir. Yine özel isimlerin dışındaki bütün isimler cins isimdir. Tekil isimdir, doğru. Lerlar çoğul ekini alsaydı çoğul isim oluyordu. Silgiler deseydi çoğul isim olacaktı. Gözümüzde görüyoruz. Gözümüzde gördüğümüz için somut isim oluyor. Beş duyu organımızın herhangi biriyle algıladığımız isimlere somut isim denir. Bir de yanlışlık yapılmamış. Ordu kelimesine gelelim. Ordu cins isimdir. Doğru arkadaşlar. Ordu ilini kastetmiyor. Burada askeri birliği kastediyor. Unutmayalım. Cins isimdir. Doğru. Bakın aynı zamanda ordu ismi topluluk ismidir. Doğrudur. Askeri birlik arkadaşlar topluluk ismi olarak kullanılıyor. Somut isimdir. Doğrudur arkadaşlar. Sen askerleri ne yapabilirsin? Yani orduyu görebilirsin gözünle. Somut isim oluyor. Demek ki ordu kelimesinde arkadaşlar açıklamasında bir yanlışlık yapılmamış. Hemen koku kelimesinin açıklamalarına bakalım. Cins isim mi demiş? Cins isimdir arkadaşlar. Özel isim değildir.
Peki çoğul isim mi? Koku tabii ki çoğul isim arkadaşlar. Niye? Çünkü lerler çoğul ekini almış. Peki soyut isim mi arkadaşlar? Yanlış arkadaşlar, soyut isim değil. Kokular, bakın hangi duyu organımızda biz bu koku ismini algılayabiliyoruz? Koklama duyumuzda arkadaşlar, burnumuzda ne yapıyoruz? Koku duyusunu algılayabiliyoruz. Dolayısıyla beş duyu organımızın herhangi biriyle algıladığımız kelimelere ne denirdi? Somut isim denirdi arkadaşlar. Burada soyut ismi işaretlemiş. Şurayı işaretlemesi gerekirdi. O zaman üç numaralı kelimede yanlışlık yapılmış. İstanbul özel isim doğrudur. Tekil isimdir arkadaşlar, doğrudur. Lerlar çoğul ekini almamış. İstanbul'u gözünde görüyorsun. Gözünde gördüğün için somut isim oluyor arkadaşlar. Demek ki yanlışlık kaç numaralı seçenekteymiş arkadaşlar? üç numaralı seçenekteymiş. Cevap Ceyhan. yedi numaralı soru, bu tabloda numaralanmış tamlamalardan hangileriyle ilgili işaretlemede yanlışlık yapılmıştır diyor. Bir gelin arabası, gelin tamlayan, arabası tamlanan. Bakın sadece tamlanan ek almış. Sadece tamlanan ek alırsa biz o tamlamalara belirtisiz isim tamlaması deriz. O zaman bir de yanlışlık var. Sevgili arkadaşlar, buradaki in ilgi eki değil. Gelin kelimenin kendisi kalıptır, o unutmayın. Biz evlenmek için hazırlanmış, süslenmiş kız veya yeni evlenmiş kadına ne deriz? Gelin deriz. Bunu unutmayın. Buradaki in ilgi eki değil, kelimenin kendisidir gelin. Peki gelinin arabası dese o zaman belirtili isim tamlaması oluyor arkadaşlar. Hızlıca yazalım bakın. Gelinin arabası. Gelinin arabası, bakın şu an in ne yaptım? İlgi eki getirdim ve ne oldu? Belirtili isim tamlaması oldu. Ama gelin arabası dese arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması oluyor. Yılın romancısı belirtili isim tamlaması demiş. Doğru. Bakın ın ilgi eki. Romancısındaki ı yani tamlanandaki ı iyelik eki arkadaşlar. Tamlayan ve tamlanan ek alınca belirtili isim tamlaması olmuş. Şu biri yuvarlak için alalım yanlışları. üç. Mutfak perdesi. Mutfak perdesi belirtisiz isim tamlaması doğru. Sadece bakın tamlanandaki i iyelik eki yani sadece tamlanan ek almış. Tamlayan ek almamış. Mutfağın perdesi dese belirtili isim tamlaması oluyordu. Gülün kokusu belirtisiz isim tamlaması demiş arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, gülün kokusu belirtisiz isim tamlaması değil. Belirtili isim tamlaması arkadaşlar. O zaman bir ve dörtte yanlışlık yapılmış. Çünkü tamlayan bakın ün ilgi eki almış. Tamlanan u iyelik eki almış. Hem tamlayan hem tamlanan ek alınca ne oluyordu? Belirtili isim tamlaması oluyordu. O zaman bir ve dörtte yanlışlık var. Cevap Adana. Günün haberi demiş. Bakın belirtili isim tamlaması doğru. Ün tamlayandaki ün ilgi eki. Haberi kelimesindeki yani tamlanandaki i iyelik eki hem tamlayan hem tamlanan ek alınca belirtili isim tamlaması oluyor.
Odun yığını demiş, belirtisiz demiş. Arkadaşlar gelin kelimesinde olduğu gibi buradaki odun kelimesindeki un ilgi eki değil. Odun kelimenin ne oluyor? Kendisi oluyor. Kalıptır o arkadaşlar. O yakacağı biz ne diyoruz? Odun diyoruz. Bunu unutmayın. Odun yığını belirtisiz isim tamlaması. Odunun yığını dese, bakın odunun yığını dese belirtili isim tamlaması oluyor. Burada odun yığını belirtisiz isim tamlaması. bir ve dörtte yanlışlık yapılmış. sekiz numaralı soru, numaralanmış dizelerin hangisinde hal yani durum eki almış sözcük yoktur diyor. dört numaralı cümleden başlayalım. Seni anlatıyorum yüz binlerce insana. Sen zamirine yani ismine i belirtme hal eki gelmiş. I, I, U, Ü belirtme hal ekidir. Yine insan ismine E, A yönelme hal eki gelmiş arkadaşlar. Demek ki dört numaralı cümlede iki tane hal eki var. üç. Gözüm de kulağım da hep sende olur. Sen ismine zamirine D bulunma hal eki gelmiş arkadaşlar. Demek ki üç numaralı cümlede hal eki var. Şuradaki D'ler, dağlar bağlaçtır. Ayrı yazılır. Bağlaç olan D dağ ile hal eki olan D dağ'ı karıştırmayın. Bağlaç olan D dağ'ı cümleden çıkardığınızda cümlenin anlamı bozulmaz. Gözüm kulağım hep sende olur. Bakın çıkardım, anlam bozulmadı. iki. Yayılır odalara bir serin huzur. A burada arkadaşlar yönelme hal eki, unutmayın oda ismine gelmiş. Lar da çoğul eki zaten. iki numaralı cümlede hal eki var. Yönelme hal eki var arkadaşlar. E, A yönelme hal eki. Demek ki cevap birmiş. Zaten birde herhangi bir hal eki yok arkadaşlar. O zaman cevap ne oluyor? Adana oluyor. Soru dokuz. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde bir nesnenin veya varlığın kime veya neye ait olduğunu gösteren bir ek kullanılmıştır diyor. Yani bizden iyelik ekini istiyor. İsme sorulan neyin, neyin ve kimin soruları iyelik ekini buldur. İsme sorulan neyin ve kimin soruları iyelik ekini buldurur. Arkadaşlar neyi kimi sorusu da belirtme hal ekini buldurur. Bunu ezberleyeceksin veya soru çözerek pratik yapacaksın. Tekrar edelim. İsme sorulan neyin kimin soruları iyelik ekini bulduruyor. Neyi kimin soruları belirtme hal ekini bulduruyor. A'dan başladım. Zamanı iyi değerlendirmek herkes için önemlidir. Neyin zamanı, kimin zamanı? Bakın cevap alamıyorum. Cevap alamadığım için sondaki ı ne oluyor? Belirtme hal eki oluyor. Soruyu soralım. Neyi? Zamanı bakın. Neyi değerlendirmek herkes için önemlidir? Zamanı. Bakın cevap alabildim. Neyi kimin sorusuna cevap alınca ne oluyor? Belirtme hal eki oluyor. B. Aylardır merak edilen müzeyi bugün ziyarete açacaklar. Kimin müzeyi, neyin müzeyi? Olmuyor arkadaşlar. Soruma cevap alamıyorum. En sondaki i o zaman iyelik eki değil. Peki neyi bugün ziyarete açacaklar? Müzeyi. Bakın neyi sorusuna cevap verince ne oluyordu? I, i belirtme hal eki oluyordu. C. Geceleyin denizi seyretmek insana ürperti veriyor. Kimin denizi, neyin denizi? Bakın sorularıma cevap alamıyorum. İyelik eki yok burada. Peki neyi seyretmek insana ürperti veriyor? Denizi. En sondaki i arkadaşlar belirtme hal eki. Demek ki cevap denizliymiş. Evi çok güzel olduğu için onu satmak istemiyor. Hemen soralım sorumuzu. Kimin evi arkadaşlar? Bak kimin evi? Onun evi. Bakın onun evi. Cevap aldım.
O halde en sondaki i ne oluyor? İyelik eki oluyor. Sevgili arkadaşlar, onun evi kelime grubunu yazdım buraya. Bu isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ilgi eki alır. In, in, un, ün ilgi eki, tamlanan iyelik eki alır arkadaşlar. Bakın evi evi. Şurada da evi yazıyor. Kimin evi? Onun evi arkadaşlar. En sondaki i ne eki? İyelik eki. Tekrar edelim. İsme sorulan kimin neyin sorusu iyelik ekini bulduruyor. Neyi kimi sorusu I, I, U, Ü belirtme hal ekini bulduruyor. on numaralı soru aşağıdakilerin hangisinde ler, lar ekinin cümleye kattığı anlam yanlış verilmiştir? Onu görünce dünyalar benim oluyor. Dünyalar kelimesindeki ler, lar çoğul eki abartma anlamı katmıştır diyor. Doğrudur. Sevincini ne yapmış? Abartmış. A doğru oluyor. B. Kaymakam beyler geldi mi? Bakın beyler diyor. Ler ne anlam katmış bey ifadesine? Saygı anlamı katmış. Zaten bey sözü saygı sözüdür, unutmayalım. B doğru. C. Sokaktaki ihtiyar elli yaşlarındaydı. Yani yaklaşık elli yaşlarındaymış. Buradaki lar ekimiz arkadaşlar ne anlamı katmış? Yaklaşık anlamı katmış kelimeye, cümleye. D. Metin amcamlar bugün bize gelecekmiş. Arkadaşlar burada aile anlamı katmış. Gil anlamı katmış. Amcam gil demek istiyor. Çokluk anlamı katmamış. Aile anlamı kattığı için arkadaşlar cevap ne oluyor? Denizli oluyor. on bir numaralı soru. Numaralanmış dizilerin hangisinde isim tamlaması vardır diyor. Hemen bakalım. Şimdi tarlalarda güneş vardır. A'da tamlama yok arkadaşlar. İsim var ama tamlama yok. Var isim, güneş isim, tarla isim. Şimdi zaman zarfı. iki. Karlar donmuştur otların uçlarında. Otların uçları belirtili isim tamlaması. O zaman cevap iki oluyor. Artık akşamları dinlenemem. Burada da tamlama yok. Başım avuçlarımda. Yine burada tamlama yok. Cevap Bursa. on iki numaralı soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır diyor. Zincirleme isim tamlaması için bana lazım olan üç tane isim ve iki tane isim tamlaması. A. Bir anda kendimi suların içinde buldum. Suların içi belirtili isim tamlaması arkadaşlar. In, ilgi eki, içindeki i, iyelik eki. Burada sadece bir tamlama var. Belirtili isim tamlaması. Zincirleme isim tamlaması yok. Zincirleme isim tamlaması demek iki tane isim tamlaması demek. B. Ortalık çamur deryasına dönmüştü. Çamur deryası arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması. Sadece tamlanan ek almış. Iyelik ek almış. Bakın tamlayan ek almamış. Burada da bir isim tamlaması var. C. Vişne ağacının altında biraz oturduk. Arkadaşlar bakalım C seçeneğine. Şimdi ağacının altı belirtili isim tamlaması. Bakın ın var burada. İlgi eki. Altında kelimesindeki ı iyelik eki. Tamlayan ek almış. Tamlanan ek almış. Ne oluyor? Belirtili isim tamlaması arkadaşlar. Ağacının altı. Peki. Aynı zamanda arkadaşlar şurada kalemin rengini değiştiriyorum. Mavi yapalım. Vişne ağacı da arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması. Bakın niye belirtisiz isim tamlaması? Tamlayan ek almamış. Ağacı kelimesindeki ı arkadaşlar iyelik ek. Bakın üç isim var. üç isim var mı? Var. Kaç isim tamlaması var? iki tane.
Vişne ağacı belirtisiz isim tamlaması, ağacın altı belirtili isim tamlaması. İşte bu tamlamaya biz ne diyoruz? Zincirleme isim tamlaması diyoruz. D seçeneği dedemin keçileri ve tavukları vardı. Arkadaşlar dedemin keçileri, dedemin tavukları belirtili isim tamlaması. Şimdi burada birden fazla tamlama yok arkadaşlar, dikkat edin. Tamlayan bir tane burada. Tamlayan bir tane, birden fazla tamlanan var. Birden fazla tamlama yok arkadaşlar. Bir adet ne var burada? Tamlayan var. Bakın bir adet. Şöyle yapalım. Dedemin keçileri, dedemin tavukları. Bakın tamlanan birden fazla. Tamlamanın sayısı birden fazla değil. Tamlama grubundaki tamlanan iki tane arkadaşlar. Bu olabilir. Burada zincirleme isim tamlaması var diye bir kural yok. Buna dikkat edelim. Cevap Ceyhan. Sevgili öğrenciler, isimlerle ilgili hazırlamış olduğum soru çözümünün sonuna geldim. Buraya kadar videomu izleyenlere gönülden teşekkür ediyorum. Onlar yorumlar kısmında kendilerini belirtebilir. Arkadaşlar bir dahaki videoma kadar hepinize iyi dersler diliyorum. Sağlıklı günleriniz bol olsun.